Me, Me, Mehmetçik İlköğretim Okulu'na gidiyorum. beş C sınıfındayım. A, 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 annemin ismi Ayşe. Babamın ismi Fu-, Fu-, Fuat.
Nereden geliyorsun güzelim buraya?
Güngören işte can, can, canlı kahveden.
Peki bu konuşmanla ilgili okulda ne gibi sıkıntılar çekiyorsun söyler misin?
Parmak ka-, ka-, kaldıramıyorum istediğim za-, zaman.
Sözlüğe kalkamıyorsun.
Evet.
Peki bundan sonra inşallah çok daha iyi olacaksın zaten. Hmm, peki biraz kitap okuyalım.
Ağzına ok tı-, tıkmışlar. Bir gün hocanın bir, bir köye gideceği tu-, tutmuş. Öyle sıcak bir günmüş ki ku-, kuş bile kanadını kı-, kımıldatamıyormuş. Bö-, böylesi gün, günde yo-, yola çı-, çıkmak de-, delilik değil de nedir? Yo-, yorgunluk bir yandan, susu, susuzluk bir yandan ho-, hocayı çok rahatsız etmiş. Su şu yo-, yo-, yokuşun ba-, ba-, başında, şu inişin dibinde der, derken Allah ö-, önüne bir çeşme çı-, çıkarmış. He-, he-, hemen oluğuna so-, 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 sokulan tıkacı çıkarıp a, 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 ağzına da, dayamış ama ö, ö, öyle bir akışı var, var, varmış ki ü-, üstü ba-, başı ıslanmış.